Can Atalay biliyorsunuz normal şartlarda cezaevinde daha önce tutuklanan ve salınması gereken, milletvekili seçildikten sonra salınması gereken İşçi Partisi milletvekili serbest bırakılmıyor. Neden? Çünkü biliyorsunuz hani malum nedenlerden. Zaten neden içeride? O da ayrı bir soru işareti de. Hadi içeriye attınız, adam seçildi. Neden bırakmıyorsunuz? O daha da ayrı bir soru işareti. Anayasa Mahkemesi biraz önce bir karar verdi. Dedi ki Can Atalay davasında yargılamada hatalar var. Özellikle seçilme hakkının ve kişi hakkının ihlal edildiğine karar verdi ve dosya yeniden İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ele alınmak üzere yollandı. Bu Can Atalay davasını biliyorsunuz şu anda TİP Genel Başkanı yürüyüşte hala. Artık böyle bir karar çıktığı zaman şaşırıyorsunuz. Yani hepimizin beklediği bir karar aslında bu, değil mi? Çünkü daha ilk baştan faul var. İlk baştan gömleğin düğmeleri yanlış iliklenmiş. Soru 1, Can Atalay niye cezaevinde? Hadi onu geçtik. Seçildi, niye bırakılmıyor? Hadi bırakılmıyor, üst mahkeme neden bunun karar verdi? Şimdi en üst tarafı dedi ki bir dakika, siz bu gömleği yanlış iliklemişsiniz. Başa aldı ve dedi ki burada bir insan seçilince daha önceki teamüllere göre serbest bırakılması lazım ve de 13. Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. Ne olacak? Bakacağız. İnadım inat mı diyecekler? Yoksa ya evet Anayasa Mahkemesi de bunu böyle dediğine göre salalım, en azından milletvekili yapalım mı diyecekler? Ya da izin mi verecekler? Aslına bakarsanız ben zaman zaman şimdi bu Gazze meselesinde bazı şeyler gümbürtüye gidiyor. Konuşamıyoruz doğal olarak yani orada yanı başımızda 500 kişi 1000 kişi ölürken her gün neredeyse. Şimdi oturup biz Dilan Polat'ı konuştuğumuz zaman biraz tuhaf kaçıyor. Ama Dilan Polat olayı da Dilan Polat olayı değil yani. Kazıdıkça altından bambaşka şeyler çıkıyor ilk günden beri tahmin ettiğimiz gibi. Dün akşam Halk TV'de Şule Aydın'ın sunduğu Kayda Geçsin programında Timur Soykan ve Murat Ağırel ilginç bir program yapmışlar. Yayından önce oturdum onu seyrettim. Üç gazeteci meslektaşımı da tebrik ederim. Gerçekten mesleğin gururu, onuru insanlar. Yani gazetecilik nasıl yapılır, nasıl yapılmalıdır konusunda ders niteliğinde program yapmışlar. Zaten çok güzel yazılar yazıyorlar, kitaplar yazıyorlar. Onu biliyorum ama ilk kez ben programları, uzun da bir program yani. 3 saatlik program. Biraz atlaya atlaya seyrettim ve orada şunu görüyorsunuz. Yani yargıda çok gerçekten Türk yargısında çürümüş bir şeyler var ve bu algı yerleşmeye başlıyor. Bu algı yerleştikçe de insanların kafasında soru işaretleri oluyor. Şimdi Adalet Bakanı'na bakıyorum, çeşitli açılışlar yapıyor. İyi niyetinden de bir şüphem yok. Açılışlara gidiyor, Gazze konusunda tweetler atıyor. Ya da İçişleri Bakanı'na bakıyorum. Çok çalışkan. Maşallah her gün tefecisinden torbacısına kadar acayip operasyonlara imza atıyor. Artık cezaevlerinde yer kalmadı yani. Ali Yerlikaya o kadar çalışıyor. Velhasıl İş herkesin gözü önünde büyük davalara ya da adliyedeki iddialara gelince her iki bakanın da ne yazık ki beklenen ve istenilen performansı göstermediğini görüyoruz. Şimdi Timur Soykan geçtiğimiz günlerde bir savcının dilekçesini yayınlamıştı. Üzerine yayın yasağı gelmişti. Ve de bu dilekçenin detaylarını anlatıyor. Hatta bu hakimlerden birinin avukatı da canlı yayında yayının sonunda bağlanıyor. İşte biz şunu yaptık, bunu yapmadık falan gibi bir açıklamada da bulunuyor. Velhasıl yani bu programı izleyen herhangi bir Türkiye vatandaşı şunu görüyor. Yahu avukatların, hakimlerin yeraltı dünyasının yani organize bir iş olduğu iddiası var ortada. Ve bunu da ortaya atan bir savcı, o adliyede görevli savcı. Bu işi artık iki tane müfettiş atadık, dur bakalım bilmem neden dilekçe verdik, ötesinde bir olayla karşı karşıyayız. Bu son olay çok büyük bir skandal. Durun, Dilan Polat'tan bahsetmiyorum daha, başka bir şeyden bahsediyorum. Yanlış görüntü gelmesin yani, çünkü ciddi bir şeyden bahsediyorum. Yani Timur Soykan programın sonunda kendisine ayrılan bölümde çıktı, grafiklerin önünde diyor ki adliyede bir örgüt kurulmuş. Bu örgütün içinde avukatlar var, hakimler var. Yeraltı dünyasından isimleri para karşılığında serbest bırakıyorlar. Dört dörtlük örgütlü suç. Şimdi bu iş iki müfettiş yolladık. Bir tane dilekçeye cevap verdi. O şeyle gidecek bir şey değil benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi benim gördüğümü eminim KOM da görüyordur yani. Kaçakçılık ve Organize Suçla Mücadele Derneği'nin başındaki Mahmut Bey de görüyordur. Emniyet Müdür Yardımcısı değil mi? KOM'un başındakiler de görüyordur. Şimdi diyebilirler ki ama ya işin içinde avukatlar var. Ya tamam avukatlar var, hakimler var. Tamam HSYK baksın demiyorum. Ama bir Türkiye vatandaşı, bir gazeteci olarak biz gazetecilerin konuştuğu, gördüğü, sıradan bir televizyon izleyicisinin gördüğü bir şeyi görmezden gelmek benim aklım hayalim almıyor. Şimdi yine başka bir şey. O programın başına dönüyorum. Murat Ağırel'in bu Dilan Polat olayını açmış. Getir o şimdi o görüntüyü. Çok da çalışmış yani. Açmış, bütün dosyalara bakmış. Yani dün bir tweet attım. Dedim ki ya Dilan ve Engin Polat olayı magazin olayı değil arkadaşlar. Hala anlamadınız mı? Bak göndermeyi de anladınız herhalde. Neye gönderme yaptığımı. İlk günden beri bunu söylüyoruz. Neye göre söylüyoruz? Çünkü kardeşim biz de bu ülkenin evladıyız. Biz de bu ülkede yaşıyoruz, büyüyoruz. Servetlerin nasıl kazandığını, nasıl harcandığını gayet net görüyoruz. Paralar nasıl kazanılıyor, hangi şartlarda kazanılıyor bir öngörümüz var. Bazen hani var ya bazı milletvekilleri ya burada bir şeyler oldu ama ne olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Öyle değil yani. Bu şey gibi havada nem var mı? Gidiyorsun deniz kenarına diyorsun ya bugün hava çok nemli. Görebiliyor musun? Göremiyorsun ama nemli hissediyorsun onu. Şimdi bu hisleri gazeteciler, farklı gazeteciler, her seferinde tek tek isimlerini saymayayım. Dün Murat Ağırel'den başlayayım isterseniz. Murat Ağırel ete kemiğe büründürüyor. Diyor ki bak kardeşim burada gümrüklerden işte şu kadarlık şey yapmışlar. 1.650.000 dolarlık şey yapmışlar. İhracat yapmışlar. Bunlar kapanmamış. Niye kapanmamış? Ya bunlar tırda gitmemiş ya gitmiş gelmiş bilmem ne. Burada bir tuhaf bir durum var diyor. İyi niyetli bir şekilde diyor ki Gümrükler Müdürlüğü'nün de buna bir açıklaması yapması lazım.
Ardından benim de bizim de yani Gain'e yaptığımız yakın bir zamanda yaptığımız bu yasa dışı bahis meselesine giriyor. Zurna zaten burada zırt demeye başlıyor yani. Yoksa şimdi biz magazinini görüyoruz. Paralar kafaya bağlandı. Orada bilmem nereye bilmem ne oldu. Değil kardeşim. Türkiye'de çok büyük bir kara delik var. Ve bu kara delik öyle kolay kolay kapatılacak bir kara delik değil. Yasa dışı bahis denilen bir şey var. Milyarlarca lira, dolar dönüyor. Ve de Kıbrıs, Gürcistan, Türkiye hattında bu iş tıkır tıkır işliyor. Ve de bu işleyişi yaparken de sosyal medya fenomenleri, TikToker'lar, Twitch şeyleri ya da işte bankamatik üzerinden bir sistem kurulmuş durumda. Ve de bu sistemi biz burada yaptık, yayında yayınladık. Sonrasında bir operasyon geldi. Ama Dilan Polat olayına dönüyoruz, Engin Polat olayına dönüyoruz. Murat Ağırel dün Halk TV'de diyor ki bu işin içinde bu da var. Ve yine programın devamında Timur'un anlatacağı bir yere geliyor. Diyor ki ya Çağlayan Adliyesi'nde Emniyet Müdürlüğü'nün bir operasyonu var. Mali Şube araştırmış, Çağlayan Adliyesi'ne gitmiş. Çağlayan Adliyesi'nde demiş ki bunlar bizim dosyalarımız değil. Bunlar Anadolu'da kurulmuş, Anadolu Adliyesi'nin bakacağı dosyalar. Çünkü şirketler orada kurulmuş. Yani bir kişinin zaten 17 şirket kurması tuhaf yani. Hani bir yılda 17 şirket kuruyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Velhasıl o dosya buradan buraya gitmiyor. Niye gitmiyor? Şimdi bütün büyük tabloya baktığın zaman insanın aklına yine bir sürü şey geliyor. Ya acaba avukatlar mı şey yaptı? Acaba bir hakim mi göndermedi? Niye oraya gitmedi? Niye bu soruşturma bu kadar ağır gidiyor? Eskiden narkotikle ilgili dosyalar yapardık. 90'lı yıllarda. İsmini söylemeyeyim ama çok ünlü bir sanatçının adı. Diyorlardı ki bir gram olsun ama bilmem kim olsun. Narkotikte böyle bir slogan vardı. Niye? Çünkü bu adamlar toplumun önünde. Sen gidiyorsun bir ton yakalıyorsun orada. Bir gramlık kadar haber olmuyor. Ha, görüyorsun orada TC yazmışsın. Bir ton şeyle, o tırlarla TC yazmışsın mesela. O kadar çok yakalamışsın. Şimdi burada da herkesin gözünün önünde yaşanan bir olay var. Bu kadar gözümüzün önünde yaşanırken buna duyarsız kaldığın zaman olmuyor. Şimdi Ali Yerlikaya değil günde 300-500 tane tefeciyi yakalasın. 200 tane torbacıyı yakalasın. Ya hepimizin gözünün önünde olan bir olay var yani. Sosyal medya bunu konuşuyor. Gazeteciler bunu araştırıyor. İşin içine kara para girmiş, bilmem ne girmiş. Dosyalar gidiyor. Oradaki dosya öbür tarafa gitmiyor. Yani böyle bir şey gözümüzün önünde varken buna başını çevirip öbür tarafa baktığınız zaman ya da öbür tarafta ne yaparsanız yapın, ne kadar çalışırsanız çalışın, yani bunun bir karşılığı yok benim gördüğüm kadarıyla. Dünkü programda aynen bunu anlatıyorlardı. Hem Murat Ağırel zaten bunu derinleştiriyor. İşin garibi <laughs> yani ya her şey o kadar gözümüzün önünde olmuş ki adamlar hani Kurtlar Vadisi gibi giyiniyorlardı. Gerçekten Kurtlar Vadisi gibi <laughs> bir hayat yaşamaya başlamışlar. Yani bütün ilişkilere baktığın zaman hani İnanılmaz bir şey yani. Her şeyin bu kadar aleni gözünün önünde olması da çok tuhaf. Adamlar yani <laughs> öyle bir tane şey vardı. Şimdi artık muhalif oldu. Muhaliflerin bayraktarlığını yapıyor. Adamın kaseti çıkacak, haber olmuyor. Gidiyor narkotiğe kendini ihbar ediyor. Ben diyor kokain kullanıyorum diyor işte. Adamı alıyorlar gözaltına, haber oluyor işte. Ünlü şarkıcının yeni kaseti çıktı ve de uyuşturucudan gözaltına alındı. Bunlar da böyle gelişmiş olaylar. Hala ne olduğunu bilmiyoruz. O ona rapor yazdı, o ona bilmem ne yaptı. Öyle ağır işlek giden bir şey var. Her sabah Ali Yerlikaya'nın tweetleriyle uyanıyoruz. 150 kişiyi yakaladık, 200 kişi. Ya tamam <laughs> ama bir de burada bir şey var yani kamuoyunun önünde olan. Bir şeyler işliyor yani. Şimdi dün mesela Murat Ağırel bir kez daha o iddiasını Halk TV'de yeniliyor. Diyor ki ya 5'er dakika içinde 500 milyon lira çekilmiş farklı şirketlere. Niye? Çünkü Çağlayan'daki davanın şeyi dondurma diyor ki bütün hesaplara şey gelecek. Buradaki dosya oraya geç gitmiş ya da gitmiş mi gitmemiş mi onu da bilmiyoruz. O arada işlem yapmışlar. 500 milyonu çıkartmışlar o hesaplardan. El koyulacak şirketlerden. Şimdi bunu Murat Ağırel söylüyor. Ben oturup izliyorum. Sen bunu duyuyorsun ama hep beraber bakıyoruz. Torbacılar yakalandı. HSYK'nın kapsamı alanında bilmem MASAK'tan bilmem ne. Ya günlerdir bunu konuşuyoruz ya. Bilmiyorum. Yani bu yargıdaki bu algı hani taksiciler meselesi gibi hani diyoruz ya abicim İstanbul'un taksileri çok kötü. İstanbul'da sen istediğin kadar şimdi namuslu taksici var. Evladını geçindiriyor, okutuyor. Dört dörtlük taksisi var, tertemiz. İşini yapıyor, her sabah gidiyor, hiç müşteri ayırmıyor, kısa uzun bakmıyor. Bunun bir önemi yok ki. Algı çünkü İstanbul'daki taksiciler berbattır. Sen istediğin kadar işini iyi yap. Önemli olan bu algılar bozulmadan, bu algıları değiştirmek ya da. Bir dakika kardeşim, adliyede kimsenin gözünün yaşına bakılmaz. Bak güzel bir algı. Şu açsana kapıyı. Kimsenin yaptığı yanına kalmaz Türkiye'de. Bu ülkede adalet var. Güzel bir algı. Ama ya böyle bir şey oluyor. Herkesin gözü önünde böyle paralar 5 dakika içinde 5 dakikalık operasyonlarla el koyulacak şirketlerden 500 milyon çekiliyor. Bilmem ne yapılıyor ve o sırada da işte onlar her şeyi hala gözümüzün önünde. Adamlar gevşek gevşek gülerek hala maçlardalar bilmem neler dediğin zaman o algı yerle bir oluyor yani şey. Diyorsun ki demek ki abi bu işler böyle oluyor. Sıcak bastı. Sıcak basıyor. Göremiyorsun sıcağı ama basıyor yani sıcak. Sezar'ın hakkında Sezar'a veriyor mesela. Dün şimdi biz tabii yani bir olayı görüyoruz. Sosyal medyada gaza verildiği zaman olayın gerçeğini bilmediğin zaman pek çok kişi de zan altında kalıyor. Mesela Dilan Polat'ın bir görüntüsü var değil mi işte? Gevşek gevşek oturmuş şeyden bahsediyor. Adalet Bakanı'nı, pardon İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu nasıl aradığını. Bak aç bir sesini.
Artık bu kadar large'lıkta yani hani şey öyle koymuş, evde çalışanla sohbet ediyor.
Ülkenin bakanının işi gücü yok. Bir de Süleyman Soylu sizin saçma sapan işlerinize mi?
Ver.
Ya Allah başımızdan eksik etmesin.
Aç sesini.
Öyle de güzel ilgilenildi ki.
Bir günde buldu.
Bir günde buldu.
Bir gün. Bir gün kız 3 saat. 3 saat. Siber'e gidiyorsun dedi. Siber'e gittim 3 saat.
Şöyle bir şey var zaten.
Allah bin kere razı olsun.
Biraz araya büyükleri soktuğun zaman hatırlayacağın hemen buluyorlar.
Şimdi mesela bu olayda bakıyorsunuz.
Buldu ki zaten.
Evet işte bunu birazcık
Dur şeyde.
Sonradan tespit ediyor.
şey.
Şimdi ya diyorsunuz ki dün bütün sosyal medyada bu şey olarak yayınlandı. İşte Süleyman Soylu da bu olayın arkasındaki isim mi? Bu olayla alakalı mı bilmiyoruz ama dün Murat Ağırel programında Sezar'ın hakkı Sezar'a diyor. Diyor ki sordum diyor Süleyman Soylu'nun yakında basın danışmanında bu iş nasıl oldu yani siz ne alaka? Süleyman Soylu'nun annesine sövmüşler. Bu hanımefendinin de annesine sövmüşler. Mesaj atmış. Nasıl oluyor bilmiyorum. Yani herkeste İçişleri Bakanı telefonu var mı bilmiyorum. Atmış. İşte o da siber güvenliğe gitmiş. Bulmuşlar işte annesine söveni bilmem neyi. Başka bir şey var mı bilmiyoruz ama bu olaydaki anlatı bu. Ama bakıyorsun cayır cayır Süleyman Soylu'yla ilişkiler. Tabii Süleyman Soylu'yla konuşmuşlar. O görüntüyü nasıl almışlar? O görüntüyü niye kaydedersin? Niye yayınlarsın? İlginç. Ben de bakanlarla konuşuyorum ama izin almadan hiç kimsenin ne görüntüsünü çekiyorum ne de sesini kaydediyorum. Bir de böyle bir şey var. Bunlar yeni kartvizitler biliyorsunuz.